Yalova Belediyesi'nde yaşanan yolsuzluk ve zimmete para geçirme davasının son duruşmasında Vefa Salman ve Halit Güleç'in suçsuz olduğunu belirten bilirkişi raporunun iptaline, yeni bir raporun istenmesine karar verildi.
Bugün yine Yalova Adliyesi'ndeyiz. Genel işlemlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Seyit Torun, Yalova İl Başkanı,
Bu karara C H P cephesinden sert tepki geldi. C H P Genel Başkan Yardımcıları Muharrem Erkek ve Seyit Torun, duruşma sonrası gazetecilere açıklamalar yaptı.
Yalova'nın seçilmiş belediye başkanı Sayın Vefa Salman. Bu davaya sanık statüsüyle sokulan Yalova'nın seçilmiş belediye başkanı Vefa Salman haksız ve hukuksuz bir şekilde İçişleri Bakanlığı tarafından görevden alındığı için. Evet, Yalova halkının iradesi gasp edildi. Seçmenin iradesi Yalova'da gasp edildi. Bir usulsüzlük iddiası
Muharrem Erkek, bilirkişi raporunun yeniden istenmesinin de siyasi bir karar olduğunu savundu.
ve ilginçtir bu usulsüzlük. Bakın, yargının baskı altında olduğunu çok iyi biliyoruz. Maalesef Türkiye'de yargı yürütmenin tahakkümü altında ama her şeye rağmen yargının içerisinde hukuka, vicdanına göre görev yapan, hukuka uygun görev yapan yargıçlar, savcılar da tabii ki var. Bu davada da baskılar var. Bu davada da siyaset var. Bu davanın içinde de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu var. Yoksa Vefa Salman niye görevinde değil ki? Çünkü Vefa Salman suçsuz. Son bilirkişi raporu da iki Sayıştay denetçisinin, bir mali uzmanın sunduğu rapor da bu gerçeği ortaya koydu. Yeniden rapor istiyorlar. İstesinler. Yine Vefa Salman'ın suçsuz olduğu ortaya çıkacak. Çünkü gerçeğin üstünü hiçbir güç örtemez. Bizim derdimiz Yalova halkının iradesi, seçmenin iradesi. Seçilmiş bir belediye başkanı bu tip haksız, hukuksuz davalarla görevden el çektirilmemeli. Bizim derdimiz bu.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu sert sözlerle eleştirdi.
İçişleri Bakanı değil artık Suç İşleri Bakanı oldu. Talimatla yargı süreci e, gidiyor. Bugün orada savcının e, talebi de bunu açıkça ortaya koydu. Açıkça da nasıl bir müdahale olduğu orada da görüldü. E, üzülüyoruz. Yargının geldiği bu durum gerçekten üzücü. Adalet herkese lazım. Adalet hepimize lazım. Ama e, en kısa sürede bu davanın da sonuçlanacağına ve Sayın Belediye Başkanımızın da görevine iade edileceğine inanıyoruz. Tekrar İçişleri Bakanı'nı göreve davet ediyoruz. Bu partizanlığı bırakın. O kantarda bir gün siz de tartılacaksınız. O kantarda bir gün siz de olacaksınız.